Ah, biliyor musun, o günden sonra hiç konuşasım gelmedi. Minişler, o günden sonra hiç konuşasım gelmedi. Hı? Kızlar, orada ne yapıyorsunuz siz? Ne fark ediyor ki? Ne diyorsun tatlı, anlamıyorum. Ya zayıfım onda. İngilizce'de zayıf mısın? Benim İngilizcem böyle. O yüzden öğretmenler bana çoğu konuda yarım artı veriyorlar. Biz şu arkada ne yapıyorsun? Ocağı tamir ediyorum ama bitti tamir. Peki tamir bitmiş. Ay kızlar, beni düşürdünüz. Ne haber? Biliyor musun? Bir kız var. Sonra diyor ki saklambaç oyununda o günden sonra saklambaç oyununu o günden sonra oynamadım diyor. Ne? O günden sonra olmasın o. Ben ne dedim? Gerçekten bayıldım. Eksi o. Gelin buraya oturalım. Anlatıcını iyi dinle Kurbiş. Ya eksi almaktan iyiydi. O sadece teknoloji dersinde iyi alıyor. Evet. Sense sıfır tatlı. He. Teknoloji dersi daha gelmedi ki bize. Çünkü 5. sınıftasınız. Onu anaokulundayız. İşte bizim gibi. E bunlar bizim yerimizi kapmış ama olsun. Düşmekten nefret ediyorum. Nefret. Kurbiş çok rahatsın. Aynen Kurbiş. Düşmekten kurtuluyorum, iyi midir? Bayağı biliyorum. Bu videonun hiçbir anlamı yoktur. Bye bye.